Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle kuru maya ile pamuk gibi harika bir poğaça yapacağız. Malzemelerimiz 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt ekledim. Ilıktan biraz daha sıcak olacak şekilde ısıttım. Kabımıza ekledim. 1 yemek kaşığı şeker ekledim. 2 tane yumurta beyaz ekledim. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyoruz. 1 yemek kaşığı kuru maya ekledim. 6 su bardağı un ekliyorum. Unu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. 1,5 tatlı kaşığı tuz ekledim. Tansiyon probleminiz yoksa 2 tatlı kaşığı ekleyin. Hamurumuzu özleşinceye kadar iyice yoğuruyorum.
Hamurumuz gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Ses kaydını dışarıda yapıyorum arkadaşlar. Umarım sesten rahatsız olmazsınız. Yumuşak kıvamlı bir hamur yoğuruyoruz. Kapağını kapattım. Hamuru mayalanmaya bıraktım. Hamurumuz gördüğünüz gibi gayet güzel mayalandı. Şöyle bir havasını aldım. Bu şekilde kestim. 20 tane beze yaptım. İsterseniz içine peynir koyup bu şekilde yuvarlayabilirsiniz. Ben bu sefer boş yapmak istedim. Bu şekilde yuvarladım. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye aldım. Çok pratik, aynı zamanda çok da lezzetli bir poğaça arkadaşlar. Hiç vaktinizi almıyor. İsterseniz başka şekilde verebilirsiniz. İçine peynir koyup başka şekilde katlayabilirsiniz.
Toplamda 20 adet poğaçamız oldu. Üzerine bir tepsi kapattım. 15 dakika bu şekilde mayalandırdım. Gördüğünüz gibi gayet güzel mayalandı. Yumurta sarısı üzerine bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Karıştırdım. Bu şekilde havasını söndürmeden üzerlerine sürdüm. Kavrulmuş susam serptim. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında kontrollü bir şekilde pişirdim. Poğaçalarımız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Pamuklar gibi olmuş, bakar mısınız? İç dokusuna bakalım sizinle. İçi dışı gerçekten harika pişmiş arkadaşlar. Tadı gerçekten harika olmuş. Burada videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarımın devamı için abone olursanız çok sevinirim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.